Hepinize merhaba. Günlerden beş Ekim iki bin yirmi iki günü sekiz saat yirmi beş dakika çalıştım. Bu kanaldaki ikinci sekiz saatten fazlaki çalıştığım gün. Neler yaptığımı hızlıca bir sayayım. yirmi dört tane paragraf çözdüm otuz dakika. yirmi bir dakikada çözdüm. Bunun dokuz dakikası değerlendirme, hani yanlışlara falan bakma. Konu paragrafta anlatım. Büyük harflerin yazımı artı dil bilgisi soru çözümü. Büyük harflerin yazımı konusunu not aldım ve dil bilgisinden Rüştü Hoca'dan soru çözüm izledim. bir saat elli dakika sürdü. Limit ve dizi soru çözümü kolay. Kolay seviye soru çözüm videosu izledim limit ve diziden ama tam bitmedi. Hani limit ile ilgili olan soru çözüm videosunu tam bitirmedim. İki buçuk saat süre tuttum ve ne kadarını bitirirsem o kadar, hani ne kadarını bitirirsem biraz serbest ilerledim. Bir buçuk saatte elektrotlar A Y T kimyanın benim hocamdan altmış ikinci video, A Y T oynatma listesinin altmış ikinci videosu olan elektrotlar konusunu not aldım. Konunun konu yirmi video yirmi yedi dakika sürüyor. Ben yirminci dakikasına kadar geldim bu bir buçuk saat aralığında. Bir de replikasyon konusunu yazdım. Not aldım, hatta göstereyim. Bu şekilde. Buradan başladım replikasyona ve bu şekilde bu sayfayı yazdım. bir saat kırk dakika sürdü ve paragraf izledim. Rüştü, Rüştü Hoca'dan paragraf Ultra Hız Kampı diye bir kamptı sanırım. Paragraf videosunun birinci videosunu izledim. yirmi beş dakika sürdü. Yani sadece izlemem bile yirmi beş dakika. Toplam sekiz saat yirmi beş dakika. Bugün beşte kalktım. Ya beşte kalkmış biri için sekiz saat yirmi beş dakika az bir süre ama nedenini zaten açıklamıştım. Neden daha fazlası olmadığını, neden çalışamıyorum videomda açıklamıştım. Umarım daha yüksek saatlere çıkabilirim.